Evet, oyunmd ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Rocket League oynuyoruz. Oyunu açıklayacak olursak kısaca arabalarla futbol oyunu diyebiliriz. Tabii bu oyunun farklı modları da var ama biz o modu oynadık şu anlık. Uzun zaman olmuş oynamayalı. Tabiri caizse ezip geçtiler diyelim. Hadi geçelim videoya şimdi. Hazır başlamış maça girdik, iyi mi? Gerideyiz tabii. Abi maçlardan çıkıyorsunuz böyle yarıda. Neyse oynayalım abiciğim. Harita da güzel. Yağ gibi bakıyor. Hop. Hayır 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 hayır, sakin. Vuramadık. Abi bana vurma şu arabanın ucuyla ya. Çevirsene kaledeki, çevirsene. Bizim kale atıyor ahmak herif ya. Allah'ın cezası, o şutu nasıl çevirirsin sen ya. Hadi abicim, çevirdim içeriye, vurun şuna ya. Vursanıza şuna, gözünü seveyim, vursanıza şuna ya. Dur. Ah, ahmaklık yapıyorum ya. Yanlış hatalar yaptım çok. Abicim. Top bir yerinde dursun mu ya? Heh, altın gole kalacağız biz şimdi. Overtime. Hadi bakalım. Daha oyunun tuşlarını çözememişim ya. Bayağı olmuş oynamayalı. Vurmalıydınız ona, vurmalıydınız ona. Abicim ona vurdum, patlamayacaktım ya. Niye patlattın beni ya? Gider o. Çok güzel orta o. Çok güzel orta o. Allah'ın cezası. Karışma, gol atayım ya.
Karışma şuna ya. Karışma ya. Mis gibi top geldi içeriye. Vuramadık. Ah, gol yedik. Ah. 3, 2, 1, 0. Anfield. Arkadan da bakabiliyoruz. Go. Bastırma bu şu topa. Ben biraz ilk ısınana kadar bir defansta durayım şöyle. Hop. Böyle çevireyim kaleye. Hadi aslanım gidersin. Vur ona be, vur ona be. İzin verme. Doğru, ne yapıyorsun? Doğru. Raptor Power. Vururuz ona. Dokunamadık. Hayır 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 hayır. Hayır. Sakın. Göndeririz onu kaleye. Çok güzelsin. Öyle güzel içeri açarsan ben ona cevap veririm. Aynen, cevap verebildim Mehmet.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
<laughs> Hadi bakalım. Hop. Aslanım benim. What a save. Hadi ama. Yapma onu be. Yapma be. Yapma be. Go. Dokunamadım bile topa ya. Topu çıkarayım oradan, ne yapıyorsanız yapın siz. Geldi Nitro ile bizi patlattı ya.
Çok kötü oynuyorum, çok kötü. Hadi bakalım kendine gel. Go. Aslanım. Lan kaleyi savun. Çok güzel. Güzel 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 güzel. İlk golümüzü attık. Savunuruz onu. İşte böyle. Girmeyecek o kaleye.
Buradan geçemezsin.
Vururuz ona. Hadi be, hadi be, hadi be. İşte bu be. Mükemmel bir atlayış. Overtime. Atardık o zaman. Biraz daha uzatsaydı maçı. Bizdeki adam çıkmadı değil mi? İnşallah çıkmasın. Çevir abicim onu. Hadi ben karışmıyorum. Vur oradan. Sakın ya. Sakın ya. Şuna vursanız abi. Vurun çıksın. Vur. Vur abicim şuna. Bak overtime'dan gol yedik. Çok güzel. Garajı açalım şöyle. Aracımızı değiştirelim bir. Evet, aracımızın modelini değiştirdik. Ama başlamış bir maça başlattı bizi. Çok kötü. Thanks.
Aslanım benim. Nereye? Nice shot. Bu değil. Bu araba modeli sanki az öncekine göre daha dengeli. En azından biraz ağırlığı var. O çok hızlı ama ağırlıktan dolayı sıkıntı yaratıyordu. Vurdurmayalım abicim. Hayır, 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 hayır. Vururuz o arabaya. Çıkarız. Çok güzelsin, hadi. Vurma ona. Abi nasıl döndün vurdun ya onu. Çevir içeriye çevir. Aldırırız onu. Hayır canım. Helal lan. Rakip takımı kaleden çıkar değil mi? Golü. Verdik maçı. Evet. Arabamızı ayarladık. Geldik yeni maça. Bir bakalım önden aracımıza. Aşağıda bir görünüşü var. Bakalım performansı nasıl. Hop. Aslanım benim. Bırakın bana onu. İçeri çevirdik ama vuramayacağız gibi. Ah be. Çok güzel. İşte bu bebeğim. İşte bu.
Bizden kimse gitmeyince adamlar da şaşırdı. İşte bu. Hadi bakalım. Hayır. Hayır hayır hayır. Sakın. Çekil şuradan. Hayır, o nitroyu sen nasıl alırsın ya? Abicim kıçımdan vurmasan o topa gidip dokunacaktım ben ya. Aynen dokundum, evet. Gördük seni. Kendi kalene atmazsan, kendi kalene atmazsan. Bakın. Çevir aslanım. Çok güzel. Thanks. Bebeğim. Canım benim. Go. Bas bakalım. Döner o içeriye. Çok güzel. Çok güzel bir yerde. Çok güzel bir yerde. <laughs> Kim bilebilirdi onun oradan gideceğini ya. Buradaki vuruşum dönüp gitti oraya. Sağ olasın. Ya bizim adam bana vuruyor. Allah'ım ya Rabbim. Bu topu çıkarmam lazım oradan. Çok sıkıştı. Çok kötü o top için. Al monitroyu. Ben de o. Ama çok bastık. Topa yetişemedik.
Sen ne yapıyorsun? Hayret ettim ya. Sen ne yapıyorsun? Bizim kaleye doğru götürüyorsun. Kendi kalene. Hadi be. Biraz daha yanlış. Doğru yerden dokunsam gidecekti o kaleye. Abicim ne kadar savunuyorsunuz be. Yediniz zaten 4 tane. Bırakın ya. Hadi be. Direkten de dönmezsin be. Abi bu ne yapıyor? Epic save. Tabii epic save olacak. 10-30. Hadi be aslanım. Hayır be. Son saniyeler. Böyle bir gol daha çıkar mı? Nitrom yok. Yetişemiyorum topa. Ama bitti. <laughs> Winner Orange Team.